Merhabalar arkadaşlar, Emine'nin El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte uzun, çok kolay uzun lif çalışması yapacağız arkadaşlar. Yapılması çok kolay, sizler de kolaylık ile yapabilirsiniz. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylık ile yapabilirler. Şöyle bonbon lif iplerim var arkadaşlar. E, kağıtlarını atmışım. Renk numarası veremiyorum. Şöyle beyaz ve lila ile yapmak istiyorum. Bunu e, bu çalışmamı siyah ve beyaz ile yaptım arkadaşlar. Şöyle iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığım var. Bir adet de makasım var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, iki zincir çekerek şöyle tığımı ipime uzattım ve üçlü fıstık ile başlıyorum arkadaşlar. Fıstığımı kapattım. Tekrar bir zincir çekerek fıstığımın tepesine batıyorum. Battım arkadaşlar. Tekrar üçlü fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar bir zincirimi çektim. Fıstığımın tepesine üçlü fıstık yaptım. Kapattım. Bu şekilde on iki fıstık yapıyoruz arkadaşlar. üç tane fıstığımı yaptım. on iki fıst-, on iki tane fıstığımı yapıp döneyim. Evet arkadaşlar, on iki tane fıstığımı yaptım. Birinci sıramı tamamladım. İkinci sıramıza geçiyorum. Şimdi kutucuk oluşturmak için on üçüncü fıstığımı yapıyorum. Kapattım ve tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bu arada kalacak arkadaşlar. Şurası. Şimdi e, kapatmadım. Arada bir ve iki fıstık bırakarak ikinci fıstığın, bakın bir, iki, ikinci fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Kuçu, kutucuk oluşturacağız arkadaşlar. Özür dilerim. Konuşamadım sanırım heyecandan. Şöyle bakın arkadaşlar, kutucuk oluşturdum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine Fıstığımı yaptım, kapatmadım. Karşı fıstığımın arasına geçiş yapıyorum ve üçlü fıstığımı yaptım. İkisini beraber kapattım arkadaşlar. Bakın çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylık ile yapabilirler arkadaşlar. Fıstığımı yaptım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım ve kapatıyorum. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son kutucuğumu yaptım. Bir zincirimi çektim ve geriye dönüyorum arkadaşlar. Şimdi tığın başını doladım. İkinci sıramıza geçiyoruz. Aynı şekilde araya bir fıstık yaptım ve kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık, kapatmıyorum arkadaşlar. Karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Karşı fıstığımın arasına geçiş yaptım ve ikisini beraber kapattım. Bakın bu şekilde. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık ve ikisini beraber kapatıyorum. Sistem bu şekilde, e, bu şekilde devam ediyoruz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar örüyoruz arkadaşlar. Tabii ki üç sıra bu şekilde e, bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Bunu sıra sonuna kadar tamamlayıp tekrar bir sıra daha yapacağım. üç sıra sonra şu e, tutma işlemimize geleceğiz arkadaşlar. Ben üç sıramı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç sıramı tamamladım. Arka tarafta geldim. Şimdi dördüncü sıramıza geçiş yapıyoruz. Aynı sistem ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bir fıstığımı yaptım. Tepesine üçlü fıstık yaptım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yapıyorum. Kapattım. Tekrar aynı şekilde tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık, üçlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört. dört tane fıstık yapalım.
Evet arkadaşlar, dört tane fıstığımı bıraktım. Şey yaptım, pardon, özür dilerim. Şimdi şu kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Arada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane fıstık bırakıyoruz. Onu göstereceğim hemen. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Arada beş tane fıstık bırakalım. Şimdi burada bıraktık. Aynı şekilde beş tane fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Aralarına batmıyoruz. Ve beş tane fıstığı tepesine batarak tamamlayalım. İkinci fıstığımı yaptım. üç, beş. Evet arkadaşlar, beşinci fıstığımı yaptım. Kapatmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci fıstığımın arasına batıyorum. Kapatmadım arkadaşlar. Buraya da üçlü fıstık yaptım ve ikisini beraber kapattım. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir zincirimi çektim. Tekrar tepesine batıyorum ve karşı fıstığın arasına batıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Aynı şekilde tepesine ve karşı fıstığın arasına bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladım. Bakın bu şekilde olacak. Sap kısmı bu şekilde. Evet, tekrar bir fıstığımızı yapalım. Dönerken köşelerde aynı şekilde bir fıstık yapıyoruz ve tekrar tepesine batıyoruz. Burada iki tane fıstık kalıyor arada. Araya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ve ikisini beraber kapatalım. Tekrar bir fıstık ve karşıya bir fıstık. Lifimiz kutucuk tekniğiyle devam ediyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya aynı şekilde aynı sistem ile devam ediyoruz.
Bir fıstık tepesine, karşı fıstığın arasına bir fıstık, ikisini beraber kapatıyorum. Aynı şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Araya bir fıstık, bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Ee, ben buna on üç sıra yapmışım. Bunu on iki sıra yaptım. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki fıstık. Bunu on üç tane yapmışız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Eğer on iki yaparsanız şurada e, ben burayı ayarladım. bir, iki, üç, dört tane fıstık bırakın. Eğer on üç tane fıstıklı yapar iseniz burada iki, üç, dört, beş tane fıstık bırakın. Ben burayı düzelttim arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört tane fıstık var. Orasına çok dikkat edin. Ben bunu on iki tane fıstık olarak yaptım. Eğer on iki fıstıklı yapıyor iseniz burada iki, üç, dört tane fıstık bırakın. on üç sıra yapar iseniz burada üç, dört, beş tane fıstık bırak, yani bırakın. Burayı söylemek istedim. Bu püf noktasına dikkat edin arkadaşlar. Ben sıralarımı tamam şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra beyazdan öreceğim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Aynı şekilde üç, dört, beş, altı, altı tane beyazdan yapıp altı sıra beyaz yapıp döneceğim arkadaşlar. Sonra lilamıza, yani siyah rengimizle ile yaptığımız siyahı ben lila ile öreceğim arkadaşlar. Ben altı tane sıralarımı tamamlayıp döneyim. Evet arkadaşlar, altı sıramı tamamladım. beş, altı. Şimdi makasım ile kesiyorum. İpimi her zaman olduğu gibi buraya sabitleyip gizliyorum ve lila ipimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. altı sıradan sonra siyaha başlamışım. Siyah iki sıra, siyah iki beyaz, iki sıra siyah beyaz. Siyah olan yerleri ben lila ile yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir zincirimi çektim ve ipimi koparttığım yerden devam ediyorum. İpimi buraya sabitledim. Bir zincirimi çektim ve üçlü fıstık yaptım. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık, üçlü fıstık ve karşı fıstığın arasına kutucuk tekniğiyle devam ediyorum. Aynı şekilde tepesine ve karşıya kapatıyorum ikisini beraber. Tekrar tepesine bir fıstık, üçlü fıstık, kapatmıyorum. Karşı fıstığın arasına bir fıstık ve ikisini beraber kapattım arkadaşlar. Bu şekilde iki sıra yapıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lila rengim ile işim bitti şu anlık. Beyaz ipime geçiş yapıyorum. Beyaz ipimi aldım ve ipimi koparttım. Koparttığım yerden bir zincir çekerek sabitliyorum arkadaşlar. İpimi uzattım. Tığın başına doladım. Tekrar üçlü fıstığımı yaptım. Bakın, bir zincir çektim. Fıstığımı kapattım. Tekrar tepesine aynı şekilde fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Kutucuğumu oluşturdum. Tekrar tepesine ve karşıya fıstığımı yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. Bu şekilde sıralarımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Bir, iki sıra lila, iki sıra beyaz. Yani şu şekilde siyah rengimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı siyah, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de beyaz yapmışız. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar, yani istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ve yirmi iki sıra yapmışım arkadaşlar. Sonra tekrar altı sıramızı yapıp şu, e, tutacak kısmını yapıp üç sıra daha yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Tercih sizin arkadaşlar. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. Ben sıralarımı tamamlayıp döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sıralarımı tamamladım. Bakın, siyah yerine mordan iki, üç, dört, beş, altı renkten oluş, iki sıradan oluşan rengimi tamamladım. Beyaz ile beş sıra yaptım arkadaşlar. Sıralarımı tamamladım ve e, videomuzun uzamaması adına şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sıramı daha ördüm burada. Yani diğer başta olduğu gibi, yani burada olduğu gibi. Şimdi şu tutacak kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Hemen tığın başına doladım. Üçlü fıstığımı yaptım, kapattım ve tekrar bir zincirimi çektim. Kapatmadım fıstığımı. Karşı fıstığın arasına bir fıstık, bir kutucuk yaptım. İkisini beraber kapatıyorum arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde tepesine bir fıstık, karşı fıstığın arasına bir fıstık. Bu şekilde dörtlü yapalım, gelelim arkadaşlar. Şu an iki tane yaptım. Evet, evet arkadaşlar, şimdi dörtlü fıstığımı yaptım. iki, üç, dört. Şimdi on iki fıstıklı yapmıştık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani boyu on iki tane fıstıklı başlamıştık. Ee, bunu on üç tane yapmıştım arkadaşlar. Şurayı beş tane fıstık bıraktım. Burada ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört tane fıstık bırakıyoruz. Yani burada bir fıstığı yaptım, kapattım. Tekrar tepesine batıyorum. İkinci fıstığımı yaptım, kapattım. Kutucuk yapmıyoruz arkadaşlar. Tekrar üçüncü fıstığımı yaptım, kapattım ve dördüncü fıstığımı yapıyorum. Burada bakın dört tane fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört tane fıstık bırakıyorum. dört tane fıstık bıraktıktan sonra araya batıyorum ve ikisini beraber geçiriyorum arkadaşlar. Tekrar tepesine bir zincirimi çektim. Üçlü fıstığımı yaptım. Karşı fıstığın arasına battım arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde tepesine batıyorum. Karşı fıstığın arasına kenarını Bu kenarımızı dörtlü fıstık daha yapıyoruz. Aynı şekilde burada yaptık. Burayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde oldu. Tekrar aynı şekilde aynı sistem ile sıramızı tamamlıyoruz. Üstüne tepesine bir fıstık yaptım. Her zaman köşeyi dönerken aynı şekilde fıstık yapıyorduk arkadaşlar ve tepesine kapatmıyoruz. Karşı fıstığın arasına battım, üçlü fıstığımı yaptım, ikisini beraber kapatıyorum. Tekrar tepesine, karşı fıstığın arasına kapatıyorum. İkisini beraber. Bu sıramızı aynı şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Böyle e, burada olduğu gibi üç sıra aynı şekilde yapıyoruz. üç sıra yapıyoruz. Tam, anlaşıldı mı arkadaşlar? Ben üç sıramı tamamlayıp döneyim. Aynı şekilde bir, iki, üç sıramı tamamlayıp döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Bakın, tamamladım sıralarımı. Şimdi kenar oyamıza geçiyoruz. Mor ipimi aldım. Lila rengimi aldım. Bir zincir çekiyorum. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şuradan başlamak istiyorum. Sabitledim ve bir zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Dörtlü fıstık yapıyorum arkadaşlar. Kapattım. Karşı fıstığın arasına battım. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın arasına üç dörtlü fıstığımı yaptım ve kapattım. Tekrar karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar üç dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. iki, üç dörtlü fıstığımı yaptım, kapattım. Karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir zincirimi çektim.
Dörtlü fıstığımı yaptım. Kapattım ve karşı fıstığın arasına geçiş yaptım. Bakın bu şekilde arkadaşlar, kenar oyamızı bu şekilde etrafını dolanarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Ben etrafını dolanayıp dön dolanayım döneceğim arkadaşlar. Kenar oyamızı tamamladım. Lifimiz bitmiştir arkadaşlar. Bakın. Güzel, sade ve şık oldu. Siz ne kadar uzunlukta yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. Siyah ve beyazı da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yapıp çeyizlere koyabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Ve satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Videomu sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.